Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle birlikte sayı tutmaca ve gülmeme yarışması oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar ben şimdiden kaybettim ama öncelikle sayı tutma. Tuttum.
1.
Hayır. Tut.
Tuttum.
2.
Hayır.
Tamam. Tuttum.
8.
10.
Tuttum.
10.
Hayır.
Ne?
6.
<laughs> Tuttum.
1.
Hayır.
Tuttum.
6.
Evet.
<laughs>
Baran şu an bir patates gibi görünüyor. Patatesten çıkmış sincap gibi.
Arkadaşlar şimdi de gülmeme yarışmasına geçeceğiz.
Başlıyor muyuz? 1, 2, 3.
Başladık. <laughs> Ama anne ya, hile yapma.
Bir daha. 1, 2.
Tamam. 3. Ama anne neden yapma?
Ama böyle şeyler yapabiliriz birbirimizi güldürmek için. Tamam bak ben de kendime yapıyorum. 1, 2, 3.
<laughs>
Bak yine sen kaybettin. Bir daha. 1, 2, 3. Kaybettim. <laughs>
Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar şimdi biz başka bir oyunla devam edelim diye düşünüyoruz. Anne hangi oyunla devam edelim?
Tekerleme.
Tekerleme. Arkadaşlar bu konuda çok iyiyim.
Tamam. Söylüyorum o zaman.
Önce sen söyle.
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Hadi bakalım.
Güzel. Bu şişe, <laughs> bu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Ama sen benim söylediğim tekerlemeyi tekrar etmedin.
Hayır, tekrar etme değil.
Bir kerecik tekrar eder misin? O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
O küpak, şu küpak. <laughs> Arkadaşlar, bunu yapamadığım için tekrar etti annem.
Seninki neydi?
Benimki şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki yaş, ortada <laughs> su şişesi.
Su şişesi. Ben söylüyorum. Bu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortasında su şişesi.
Ortada su şişesi.
Tamam, başka?
Tamam.
Ben söylüyorum.
Sen söyle.
Dal kalkar, kartal sarkar. Kartal kalkar, dal sarkar.
Dal sarkar.
Sizden de alalım lütfen.
Tamam.
Aynı tekerlemeyi.
Aynı tekerleme anne.
Dal kalkar,
Tamam. Dal kalkar, kartal Sarkar, kaltar Kalkar, dal sarkar.
sarkar. Kartal kalkar. Hı, bravo. Şık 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 şık. Başka tekerleme var mı?
Tamam. Bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukalar takatukalatmam derse takatukaları takatukalatmadan takatukacıdan geri getir.
Hı. Ben bunu söyleyebilir miyim bilmiyorum. Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmam derse takatukaları takatukalatmadan
Takatukaları takatukalatmadan takatukaları al da gel.
Takatukaları al da gel. Al da gel. Al.